Peki 5. soruya geçiyorum. Hameltu kisel kumameti fi yedin ve kise bla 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 ez-zucaciye fil uhra. Şimdi cümleyi okur okumaz zihnimizde bir anlam belirdi zannediyorum. Kisel kumamene çöp poşeti. Çöp poşeti, çöp torbası. Fi yedin ne diyor? Bir elde çöp poşeti ve kis bla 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 ez-zucaciye fil uhra. Diğerinde de cam efendim ez-zucaciye şişe. Tamam mı? Ez-zucaciye şişe anlamında burada. Peki boş şişe torbasını, poşetini taşıdım anlamına gelir mi? Gelir. Doğru cevap A şıkkı el fevarih olacak. Ben doğru cevap verdikten sonra tahlilini yapayım. Şimdi kisel fevarih zücaciye efendim boş şişelerin poşetini taşıdım. Bir elde çöp poşeti, bir elde de diğer elde de efendim boş şişe poşetini, torbasını taşıdım anlamındaki cümlede doğru cevap A. Peki şimdi kise nevafiz ez-zucaciye anlam bakımından bakın hiç ilgi kuramayacağımız bir kelime. En nevafiz ya da nevafiz. Sonra el mekatip masalar. Kisel mekatibi zücaciye anlam bakımından uygun değil. Sonra futat. Futat ne demek? Biliyor musunuz futatın ne demek olduğunu? Ekranınıza taşıyorum futatın manasını. Futat neymiş? Bakın şu an görüntüleyebiliyor olmanız lazım. Kırıntılar demek. Futat, kırıntılar. Futatul hobz ne peki? Ekmek ufağı. Ekmek ufağı. Ve kise futati zucaciye. Anlam bakımından bakın istediğimiz bir anlam oluşmuyor burada. Dolayısıyla bu doğru cevap olamaz. Futat kırıntılar. Futatul hobz ekmek kırıntıları. Bunu da eledik. Peki bir sonraki soru E şıkkına geldim. Eşşevkat. Bunu dikenler diye anlasak da olmaz. Çatallar diye anlasak da olmaz. Eşşevkat, eşşevketü diken, çatal anlamına gelir. Tamam mı? Yani ister dikenler diye anlayın. Efendim, ister siz söyleyin. Çatallar diye anlayın. Her ikisi de anlam bakımından uymaz. Şimdi futat kelimesini sözlükler, ben şöyle canlı olarak da sorgulayıp göstereyim size. Kırıntılar, çerçöp şeklinde veriyor. Yani bunun müfredi sorguladığım sözlüklerde yok. Yani bu çoğul olarak kullanılan bir kelime. Futat çoğul mu diye sordu Sayın Darbay. Futat kırıntılar, çerçöp anlamında. Buraya biz notumuzu bakın alırken de kırıntılar diye çoğul olarak kaydetmişiz. Çoğul bir kelime ve fakat müfredi kullanılmıyor. Müfredini sözlükler almıyorlar bile. Ya da ben bulamadım aradığım sözlüklerde.
Nevafiz, evet, nevafiz pencereler demek. Yani kis nevafiz zücaciye. Yani cam pencereler. Bakın ya da zücaciye cam desek bile cam pencereler torbası. Cam pencereler torbası ne demek? Ya da cam pencereler poşeti ne demek? Yani cam poşete konur mu zaten? Cam poşete konmaz. Dolayısıyla burada bunu kisi torba, poşet, efendim kap şeklinde anlamak mümkün. Burada kisel fevarig zücaciye boş şişeler torbası diye anlayacağız. Doğru cevap Adana.